Bir varmış da bir.
Merhaba, ismim Nurcan UYSAL. Eskişehir Namık Kemal Ortaokulu İngilizce öğretmeniyim. Bugün masalımı sizlere meşe ağacının altında anlatacağım. Meşe ağaçları kökleriyle toprağı sımsıkı tutabilen geniş yapraklı güçlü ağaçlardır. Masalımın ismi İki Komşu. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer top oynardı eski hamam içinde. Bir birim gölgede kilim, kilimde bir kız, ağzında sakız. Gözleri boncuk boncuk, gül dalında tomurcuk. Oturttu beni yanına, canlar feda canına. Tuttu beni okuttu, sırma saçlar dokuttu. Sonra da alladı pulladı İstanbul'a yolladı. İstanbul'un atları dizim dizim dizilir, martıların kanatları süzüm süzüm süzülür. Zamanın birinde iki komşu varmış. Komşulardan biri çok zengin, diğeri de fakirmiş. Zengin olan adam çok kötü kalpli, fakir olan adam ise çok iyi kalpliymiş. Fakir adam çalışıp çabalar, alın teriyle kazanırmış, ailesine bununla bakarmış. Zengin olan adam ise haraç keser, çalıp çırpar, zenginliğine zenginlik katarmış. Zengin olan adamın 10 odalı kocaman bir köşkü varmış ve burada iki oğlu karısıyla yaşarmış. Fakir adamın ise küçük kerpiçten bir evi varmış ve bu evinde iki kızı, oğlu ve karısıyla birlikte yaşarmış. Bir gün adam yine çalışmak için evden çıkmış. Sonra büyük bir fırtına kopmuş. Fırtınada evi yıkılmış. Arkasından sel gelmiş ve bütün neyi var neyi yoksa alıp götürmüş adamın. Adam eve geri döndüğünde olanları görünce çok üzülmüş. Ne yapacağını bilmeden hüngür hüngür ağlaya ağlaya varmış gitmiş zengin komşusunun kapısına. Çalmış kapıyı. O gün adamın evinde bir davet varmış. Fakir adam başından geçenleri anlatmış. Fakat zengin komşusu hiç dinlemeden basmış kahkahayı, kapatmış suratına adamın kapıyı. Adam o gece dışarıda kalacağını anlayınca yakmış bir ateş, almış ailesini toplamış etrafına. O gün kazandığıyla karınlarını doyurmaya başlamışlar. O anda gökten yaralı bir kuş ateşin içine düşüvermiş. Fakir adam hemen kapmış kuşu, yaralarını iyileştirmiş, yemek vermiş, onu kendine getirmiş. Sonra kuş birden dile gelmiş. Meğer bu bir dilek kuşuymuş.
Kuş, dile benden ne dilersen demiş fakir adama. Fakir adam önce şaşırmış. Sonra da başından geçenleri tek tek anlatmış kuşa. Dönmüş demiş ki, bundan sonra ben senden ne dileyebilirim? Tek dileğim var, o da ailemle beraber başımızı sokacağımız küçük bir yuva. Kuş sonra fakir adamı ve ailesini yanına katmış. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. 6 ay bir güz gitmişler. Sonra da yemyeşil bir meşe ormanının içinde kocaman bir sarayın kapısına gelmişler. Kuş dönmüş adama, işte geldik, bu saray sizin eviniz demiş. Fakir adam sarayı kabul etmek istememiş. Çünkü bu sarayın kendisine çok fazla olduğunu düşünüyormuş ve kuşa dönmüş demiş ki, ben bu sarayı kabul edemem. Ben ailemle beraber mutlu mesut yaşayacak küçük bir yuvam olsun istedim. O bana yeter demiş. Kuş da adama dönmüş demiş ki, sen altın kalpli bir adamsın. Yapılan iyilik karşılıksız kalmaz. Var git sarayına, al aileni, mutlu mesut yaşa demiş. Fakir adam sarayda oturmayı kabul etmiş. Ailesiyle beraber oturmuşlar, düzenlerini kurmuşlar, mutlu bir şekilde yaşamaya başlamışlar. Aylar geçmiş, yıllar geçmiş. Bir gün büyük bir deprem olmuş. Bu depremde zengin adamın 10 odalı köşkü yıkılıvermiş. Arkasından da bir yangın çıkmış. Yangında zengin adamın neyi var neyi yok kül olmuş gitmiş. İki oğlu ve karısıyla beraber hiçbir şeysiz ortada kalmış zengin adam. Tabi daha önceden de diğer komşularına çok kötü davrandığı için, onları küçümsediği için de hiç kimsenin kapısında kendisine bir yardım bulamamış. Gide gide bilinmedik bir sarayın kapısına varmış. Umutsuz bir şekilde kapıyı çalmış. Kapıyı fakir adam açmış. Karşısında eski komşusu zengin adamı perişan bir şekilde ailesiyle görünce hiçbir şey sormadan onları içeri buyur etmiş. Yedirmiş, içirmiş, üzerlerine kıyafetler vermiş. Saraydaki odalardan birine yerleştirmiş onları. Sonra oturmuşlar, sohbet etmeye başlamışlar. İki adam birbirlerine hayat hikayelerini anlatmış. Zengin adam karşısında eski komşusu fakir adamın olduğunu anlayınca çok üzülmüş, mahcup bir şekilde ondan af dilemiş.
Ve demiş ki, zamanında sen benden yardım istedin, zor, zor durumdaydım, ben sana yardım etmedim. Seni ve aileni ortada bıraktım. Şimdi aynı durumda ben. Sen bana kapını açtın, ailemle beraber beni buyur ettin. Yedirdin, içirdin, kıyafetler verdin. Çok mahcubum, lütfen beni affet demiş. Fakir adam da komşusuna dönmüş. Kötülük bir hastalıktır ve insan bu hastalıktan kurtulabilir. Anladım ki başına gelenler seni olgunlaştırmış. Bilmek aklın, anlamak gönlün işidir. Bundan sonra da sen de çalışıp çabalayarak kendi rızkını kazanıp ailene o şekilde bakarsın. Seni affediyorum demiş. Zengin adama biraz para vermiş. Daha sonra zengin adam ailesiyle beraber çalışıp çabalamış. Kendi hayatlarını kurmuşlar. İki komşu etraflarında kimin yardıma ihtiyacı varsa beraber yardım etmişler. Mutlu bir şekilde yaşayıp gitmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım tahtına. Gökten üç elma düşmüş. Birisi siz dinleyenlerin başına, birisi dilek kuşunun başına, birisi de dilek kuşunu bekleyenlerin başına.
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.